Eğer ben o bebekleri görmeyeceksem, eğer ben minicik cansız bedenler için sesimi yükseltmeyeceksem, olmaz olsun böyle siyaset. Olmaz olsun öyle bir dış politika. O bebeklerin, o çocukların, o annelerin içler acısı manzarası karşısında susmaktansa ben Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı kimliğimi şu kürsüye bırakır, çeker giderim. Bize diyorlar ki Suriye politikanız yanlış. Suriye politikanızı değiştirin. Ne yapalım? O çocukları görmezden mi gelelim? O bebekleri görmezden mi gelelim? Evini barkını terk eden, yurdunu toprağını terk eden, çaresizlik içinde kapımızı çalan Suriyelilerin yüzüne kapıyı mı kapatalım? Gidip biz de Şam'da bu bebeklerin katilleriyle fotoğraf mı çektirelim? Bize ne Suriye'den diyenlere sesleniyorum. Çocuklarınızın yüzüne nasıl bakacaksınız? Annelerinizin yüzüne nasıl bakacaksınız? Komşularınızın yüzüne nasıl bakacaksınız? Bu millet tarihi boyunca bebekler ölürken, masumlar ölürken bize ne diyen bir millet olmamıştır. Bizim ecdadımız yeri gelmiş bir kişi için Hint Yarımadası'na donanma göndermiştir. Çünkü zulüm vardı. Biz öyle bir ecdadın torunlarıyız. Yeri gelmiş mağdur, mazlum ta Açe'ye buradan dondur, donanma göndermiştir. Bu millet Endülüs'ün acısını yüreğinde hissetmiştir. Endülüs'ten kovulan beş yüz bin Yahudi'ye, Musevi'ye kapılarını açmıştır. Osmanlı böyle bir devletti, Osmanlı böyle bir milletti, biz de onların torunlarıyız. Musevidir demedi, Müslümandır demedi, şu mezhepten bu mezhepten demedi, kapılarını açtı. Çünkü adaletinin gereği buydu, insanlık arayışının, anlayışının gereği buydu ve bir Müslüman olmanın gereği buydu.
Bu millet Açe'yi hiçbir zaman unutmadı. Benim Yemen'den Viyana'ya kadar, Avustralya'dan Japonya'ya kadar, ta Myanmar'dan Saraybosna'ya kadar her yerde şehitliklerim var. Biz böyle bir milletin mensuplarıyız. Hep oralara gittiğimizde bu şehitliklerimizi ziyaret ediyoruz. Onları bir taraftan da imar ediyoruz. Neden? Biz bir zamanlar buralara geldik. Buralarda şehitler verdik. Suriye'ye yüzümü dönersem şehitlerimin yüzüne bakamam. Yarın mahşer gününde Rabbim bize soracak. O bebekleri gördüğünde ey Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı ne yaptın diyecek. Ne diyeceğim? Siyaset mi yaptım? İdare-i maslahat mı diyeceğim? Strateji mi? Konjonktür mü diyeceğim? Benim ümmeti olmaktan gurur duyduğum peygamberim, bir elime ayı, bir elime güneşi verseniz de bu yoldan vazgeçmem derken ben dengeler adına susmayı mı tercih edeceğim? Şunu da tekrar tekrar ifade ediyorum. Bu saldırılar bizim Suriye